Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de bize şöyle buyuruyor kardeşler. Bir harf yanlış söylürsem hocam düzeltsin beni. Allah yolunda canlarını feda edenlere ölü demeyiniz. Onlar sağdır, siz onları göremezsiniz buyuruyor. Allah yolunda canını feda etmek, savaş meydanında canını feda etmek anlamına gelmiyor. Allah yolunda canını feda etmek, Allah'ın çizdiği sırat-ı mustakim yolunda canını feda etmek anlamına da geliyor kardeşler. Sırat-ı mustakimde canını feda etmek anlamı da Allah yolunda canını feda etmek anlamına gelir. Onlar haydır, siz göremezsiniz. Dolayısıyla bu ayet-i kerime, bu ayetin sırrınca, evet, Allah yolunda canlarını feda edenlere ölü demeyiniz. Ayet var. Allah yolunda canlarını feda edenlere ölü demeyiniz. Onlar sağdır, haydır. Sizin hayat boyutunuzda etten kemikten olmasa bile sağdır, siz onları göremezsiniz buyuruyor Allah'ımız. Dolayısıyla ziyaretine geldiğimiz zat Allah yolunda canını feda etmiştir. Bu yönüyle biz ölü diyemiyoruz. Belki de şimdi bizde, bize şu kulübenin üstünde sabaha kadar köylülerin bize anlattığı şekilde sabaha kadar, köylülerin lisanına söylüyorum, sabaha kadar hu hu Çektiği şekilde bize de oradan inşallah hoş geldiniz demiştir. Bizi de kabul etmiştir inşallah. Şimdi onun eserinden kısa ziyaret, bir ziyaret dersi yapacağız sadece. Risale-i Nur Külliyatından Mesnevi Nuriye adlı eser, müellifi Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri. İlem eyyuhel aziz, ey aziz kardeşim, bil ki nedir bu gurur, nedir bu gaflet, nedir bu haşmet ve nedir bu istina ve nedir bu azamet? Bil ki ey nefsim, sen dünü yaşadın ve bitirdin. Yarın ise elinde senet yok ki ona malik olasın. O zaman bütün ömrün bulunduğun andan ibarettir. Şu anda bu sözden sonra Fatiha deyip dersi bitirsem kafidir kardeşler. Çok dikkatle dinleyelim. Dünü yaşadın, bitti. Yarın ise elinde senet yok ki ona malik olasın. Öyleyse bütün ömrün aslında bulunduğun andan ibarettir. Öyleyse hangi yarın Allah'ın emrine itaat edeceğiz? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor. Bakın, bakın bize ölçü. Sahabe-i kiram Efendimize soruyor, diyor ki, ey ashabım, siz Allah katındaki kıymetinizi daha dünyadayken bilmek ister misiniz? Bu soruyu ancak bir peygamber sorabilir sallallahu aleyhi ve sellem.
Başka bir soramaz hocam bu soruyu. Bilemeyiz ya Resulallah. Allah ve Resulü daha iyi bilir buyuruyor. Yani cevap bekliyorlar. Bizim cevap beklediğimiz gibi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Allah sizin yaşantınızın, hayat karelerinizin, günlü gündelik alışkanlıklarınızın kaçıncı sırasındaysa siz de Allah da oradasınız. Elindeki ihtiyar, irade bir kıl kadardır. Evet, aciz ve fakrınla biçare diyor, bak özür dilerim. Elindeki ihtiyar bir kıl kadardır. İktidarın bir zerre kadardır. Hayatın söndü, ancak bir şule kaldı. Ömrün geçti, şuurun söndü, ancak bir lem'a kaldı. Şöhretin gitti, ancak genç de olsan kabre bir an kaldı. Genç de olsan kabre bir an. An nedir? Bir nefestir ya işte. Andan kasıt o. Kabre bir an kaldı. Kardeşler, ortalama altmış yıllık aldığımız nefesi, dakikada kırk defa, kırk iki defa dakikada aldığımız nefesi çarpı bir yıllık, onla çarpı altmış yıllık ortalama aldığımız bütün aldığımız nefesin gayesi son aldığımız nefesi verirken La ilahe illallah Muhammeden Resulullah diye verebilmektir. Emellerin nihayetsizdir. Zamanında geçti. Kabirden başka mekanın var mı? Aczine ve fakirliğine ve bir mikroba yenik düşüp ölmene medetin var mı? Bir mikroba yenik düşüp ölecek kadar aciz.
Emellerin nihayetsizdir. Evet, böyle, böyle acz ve fakr ve iktidar ve ihtiyardan hali bir adamın ne olacak ki hali? Odur. Allah'tır. Herkese dayanak noktası. Odur zayıflara sığınak noktası. Burada Barla lahikası. Burada yazılmış. Barla lahikası adına konmuş. Görüyorsunuz. Kitabında Barla lahikası. Burada Said Nursi'nin bir fıkrasıdır. Yani Said Nursi'nin dilimiz, lisanımız, şimdi konuştuğumuz dil dejenerasyona uğradığından biz fıkrayı temelle dursun hikayeler zannederiz. Fıkra anlatacak bir adam, güleceğiz şimdi. Zannederiz. Şimdi belki diyoruz ya, onun da değiştiği gibi. Belki olur olmaz, hayır. Osmanlı Türkçemize belki hiç şüphesiz, kesinlikle anlamına gelir. Şimdi tevatüre yalan diyoruz ya, yalan olabilir. Ama tevatür Osmanlı lisanında bilerek değiştirilmiş, hiç yalansız, yalan olma haberi imkansız olana tevatür deniyor. Şimdi de fık, buradaki fıkrada mutlak gerçek bir hikayeye deniyor. Hikayenin de gerçek anlatımı olduğu gibi. Evet. Bu derste cemaat şuurundan bahsedecek Bediüzzaman Hazretleri bize. Bu derste bir aralı, bir arada e, hizmet edebilme şuurundan bahsedecek. Talebesi Refet abiye yazdığı bir mektup bu. Refet abiye yazdığı mektuptan biz istifade edeceğiz şimdi. Aziz, sıddık, çalışkan kardeşim ve hizmeti Kur'aniye'de arkadaşım Refet Bey. Aziz, sıddık, çalışkan, vefakar, sebatkar, demir gibi sarsılmaz ifadelerini birçok mektupta Bediüzzaman Hazretleri hocam, Bediüzzaman Hazretleri kullanır. Aslında böyle olmasalar bile abiler, böyle olmalıyızın mesajını bize de vermiş oluyor.
Allah yolunda aziz, sıddık, sadakatli, çalışkan, gayretli ve başkasının ayıbını görmeden hizmetine devam eden. Hani bir, bu hitaplarda aslında bir reçete de var ya. Olmamız gerekeni de anlatan bir durum var burada. Aziz, sıddık, sadık, çalışkan kardeşim ve hizmeti Kur'an'da arkadaşım Refet Bey. Senin gördüğün, senin, sizin gördüğünüz vazife-i Kur'aniye hepsi mübarektir. Cenab-ı Hak sizi, şimdi duasını alıyorsunuz Üstad'ın, Cenab-ı Hak sizi muvaffak eylesin. Fütur verdirmesin. Şevkinizi artırsın. Refet Bey, senin vazifen yazıdan daha mühimdir. Yalnız yazıyı da, şimdi okuma kaldı onun yerini, yazıyı da terk etmeyiniz. Uhuvvet için, kardeşliğinizin pekişmesi için bir düsturu beyan edeceğim. Tesanüt bozulduğu vakit, dayanışma bozulduğu vakit, bilin ki o cemaatin tadı kaçar. Bilirsiniz ki üç elif, üç tane bir rakamı ayrı ayrı olsa kıymeti üçtür. Tesanüt ile, yani yan yana gel, gelse, içtima etse yüz on bir kıymetinde olduğu gibi. Sizin gibi üç dört hadimi Kur'an. Hadim Kur'an ne demek Abdülsamet?
Kur'an hizmetkarı.
Aynen. Yüksek ses abi.
Kur'an hizmetkarı.
Kur'an hizmetkarı. Sizin gibi hadimi Kur'an. Üç dört hadimi Kur'an. Hak. Ayrı ayrı ve taksimül amal, yani iş bölümü yapmak cihetiyle hareket etseler, kuvvetleri üç dört adam kadardır. Ya. Eğer hakiki bir kuvvetle birbirinin faziletleriyle iftihar ederek bir tesanütle birbirinin aynı olmak derecesinde tefani sırrıyla hareket etseler, ha şimdi burada mesaj var bize Enes abi.
Şu hizmet kurulduğundan beri, hani Toros'taki cemaat kurulduğundan beri, bir buçuk iki seneden beri aynı hizmeti aynı kardeşler yapıyor. Mesela bir kardeşimiz var, her hafta çay şekeri alıyor diyelim. Bir kardeşimiz var, her hafta mesaj çekiyor, toplum toparlamaya çalışıyor diyelim. Bir kardeşimiz var, hiç kimse ona el atmıyor. Her hafta aynı hizmeti kendi başına yapmak zorunda hissediyor diye. Yine mi bana düştü bu ya? Demeyecekmiş. Cenab-ı Hak bana bunu nasip etti. Elbet o bana bir yardımcı gönderir. Birçok peygamber gelmiş. Birkaç ümmeti olmuş. Ama onlar yine peygamber olarak haşrolacaklar diyor. Allah! Sizler Isparta'yı değil, belki büyük bir memleketi aydınlatacak elektrik makinelerinin makinistleri hükmündesiniz. Makinenin çarkları birbirine yardıma mecburdur. Acayip bir cümle Enes. Makinenin çarkları birbirini tamamlamaya, tamamlamak için birbirine yardım etmeye, dişliler uymaya mecburdur. En küçük çark gibi görünüyor değil mi? Bozulsa zamanla en büyük çarkı durdurur. Birbirinizin tamamlayan çarklar hükmündesiniz. Hem birbirinizi kıskanmak değil. Belki bilakis birbirinizin fazla kuvvetinden memnun olsun, memnun olunuz. Evet, bu da Tesettür Risalesi'nde Bediüzzaman Hazretleri'nin dediği gibi aileden başlıyor. Özellikle sevgili buradaki kardeşlerim, ablalarım, bacılarım, kızlarım, evlatlarım, annelerim, gelinlerim, hepsi dinlesinler yani. Özellikle biz Bediüzzaman Hazretlerinden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadis-i şerifini izah ederken şunu öğreniyoruz. Siz benim ümmetim üç şey için evlenirsiniz. Siz benim ümmetim. Ne kadar güzel bir tabir değil mi? Üç şey için evlenirsiniz. Güzelliği için, malı mülkü için, Dini için. Hadisin sonu gelmedi bak. Devam ediyor. Sizin en hayırlınız dini için evlenendir. Sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi Bediüzzaman Hazretleri bu hadis-i şerifi yorumluyor. En hayırlı eşler onlardır ki birbirlerini ebedi refikayı hayat, ebedi hayat arkadaşı olarak görsünler ve birbirlerini ebede hazırlasınlar. Acayip bir cümle.
Mezara kadar değil.
Mezara kadar değilmiş. Bakın kardeşler, mezara kadar olan beraberliği çok affedersiniz. Bir milyon kere buradakilerini tenzih ediyorum. Hayvanlar yapıyor zaten. Ölünceye kadarki beraberliği. Birbirinin etinden kemiğinden istifade ediyor. Birbirinin getirdiklerinden istifade ediyorlar. Doğru mu? Ölünce bitti. Bitti. Bizim hayvandan farkımız var. Aklımız, kalbimiz ve kalbimize konulan aşk denilen duygumuz. Ve bu aşk denilen duygu sonsuzluğa programlanmıştır. Cenab-ı Hak bir başkasının kızı olarak dünyaya gelmiş. Bir başkasının oğlu olarak dünyaya gelmiş. Bir başka ırkın kızı ve çocuğu erkeği olarak dünyaya gelmiş olduğu halde öyle bir muhabbet, vedud ismi şerifiyle bir kadın erkek arasına veriyor ki birbirlerine canlarını verecek şekilde ve abilerinden, babalarından sakındıkları mahremiyetlerini birbirlerinden saklamama, saklamayacak hale geliyorlar. Rabbimizin neyi bu? Vedud isminin birbirine sevdiği, yarattığı kullarını çok seven, kullarını birbirine sevdiren isminin tecellisidir. Bu Vedud ismini kalpte Cenab-ı Hak karşı cinse helalinden olmak kaydıyla vermiş. Dolayısıyla aşk dediğimiz duygu, Bediüzzaman Hazretleri'nin ifadesi sevginin şiddetli haline denir. Ama şefkat aşktan üstündür diyor Bediüzzaman Hazretleri. Aşk karşılık bekler. Karşılığı yoksa acıdır. Şefkat karşılık beklemez. Dolayısıyla aşktan üstündür.
Biz aşktan ziyade şefkatle beslediğimiz zaman bir kardeşimiz hanımına şöyle söyledi. Bu bize ders olur kardeşler. Hocam bak çok dikkat. Bir kardeşimiz hanımına şöyle söyledi. Elinden tutmuş, gözünün içine bakmış. Demiş ki, hanım, vallahi ben seni çok seviyorum. Sen de beni seviyor musun? Tabii ki ben de seni çok seviyorum. Peki demiş, benimle mezarda ayrılmak mı istiyorsun? Sonsuza kadar benimle beraber mi olmak istiyorsun? Soru kitap barındırıyor içinde. Çok ciddi, sarsıcı bir soru. Çok ciddi, sarsıcı. Hazırlanmak için yarını beklemememiz lazım gelen bir soru. Benimle mezarda ebediyen ayrılmak mı istiyorsun? Ki ben senin bir saçının telini başkasına değişmem. Ama ebediyen ayrılmak mı istiyorsun? Yoksa sonsuza kadar benimle beraber mi olmak istiyorsun? Kardeş güzel soru sormuş değil mi? Tabii ki demiş, sonsuza kadar beraber olmak istiyorum. O zaman demiş, gel ey hanım, gel ey sevdiğim, gel. Mezar denilen o çürüyüşte aşkımız bitmesin. Sonsuzluğun sahibinin emirlerine beraber itaat edelim el ele ki, kabir denilen o birçoğunun yol ayrımında bizim yolumuz ayrılmasın.
Tam bam teline vurmuş abi.
Hanıma demiş ki, anladım seni. Zaten namaza başlamıştım. Şimdi bana bir başörtüsü alır mısın?
Ya.
Düşünen bunu mutlaka yapar. Aklıyla düşünmesi kafidir. Aklıyla düşünmesi kafidir kardeşler. En hayırlı eşler onlardır ki, Bediüzzaman Hazretleri'nin ifadesini bir harf karıştırmadan söylüyorum. En hayırlı zevç ve zevce, kadın ve erkek eşler, onlardır ki, tarif başlığı iki nokta üst üste, birbirlerini ebedi hayat arkadaşları olarak görsünler ve birbirlerini cennete hazırlayan yardımcılar olarak bilsinler.
Hazreti Fatıma annemizin evliliği ortada. Allah rızası için Fatiha okuyacağız. Şu mekanda dua etmeden çıkmayalım, gözümüze çıkıp gitmesin. Hocam buyurun. Sen üç ihlas bir, sen bize bir elif lam mim oku hocam. Bir de Kur'an-ı Kerim okumuş olalım.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam Mim. Zalikel kitabu la raybe fih. Huden lil muttaqin. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك وأولئك هم المفلحون.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu ekber. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.
A, duaya geçmeden önce çok güzel bir tevafuk. Bir sayfa bu evin kutsiyetine yemin ediyorum. Bir sayfa çevirmedim. Dedik ya, dedik ya inşallah bize hoş geldin demiştir diye. Bediüzzaman Hazretleri diyor, siz bu Risale-i Nur'ların hangi sayfasını açarsanız benimle konuşmuş gibi olursunuz. Bakın, aziz kardeşlerim, ben Barla'da, yani Isparta'da yanınızda bulunmaktan çok mutluyum. Sizin hayalinizle de ara sıra konuşuyorum. Teselli oluyorum. Biliniz ki mümkün olsaydı bütün sıkıntılarınızı ben alırdım. Ve iftiharla da ve sevinçle siz sıkıntı çekmeyin diye o sıkıntılarınızın hepsini ben çekerdim. Ben sizin yüzünüzden Isparta'yı ve havalisini taşıyla toprağıyla çok seviyorum. Siz varsınız diye seviyorum. Hatta diyorum ki, resmi olarak da diyeceğim ki Isparta hükümeti bana